Merhabalar arkadaşlar, ben Samet Şener. sametşener.com için hazırlamış olduğum ZeroNeed Framework ile 29. dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde blog yapıyorduk biliyorsunuz. Bir önceki dersimizde yorum sistemimizi yazmıştık. Yorumlarımız listelenmeye başlıyordu. Doğru düzgün içerik girmediğimiz için site birazcık kötü gözüküyor olabilir. Ama siz düzgün içerikler girdikçe site daha güzel gözükmeye başlayacaktır arkadaşlar. Bugün bunun panel kısmında, bu projenin panel kısmından eklediğimiz yorumları listelemek istiyorum. Şöyle yapalım. Şimdi giriş yapalım panelimize. Linkini unutmuşum. Bayağı uzun süredir projeye giriş yapmadığım için belli başlı noktalarını unutuyoruz tabii ki. Basit anlamda bir blog yapmıştık hatırlarsanız. Evet arkadaşlar, şimdi bizim burada kullanıcılarımızı listelemiştik, içeriklerimizi listelemiştik. Bunları düzenleyebileceğimiz, silebileceğimiz alanlar oluşturmuştuk. Şimdi arkadaşlar ben burada sayfamızda şurada şey koymak istiyorum. Yorumlar alanımız olsun. Burada da içerikler vesaire gibi işlemlerimizi listeleyebileceğimiz bir nokta olsun. Gelelim programımızda Atom'la açalım. Ana dizim bu belirlensin diye ZeroNeed PHP açıyorum öncelikle. Evet. Şimdi controller'ımızdan hangi sayfadaydık? Phome'daydık arkadaşlar. Öncelikle bir Phome'umuzu açalım. Bunun dışında Phome modele ihtiyacımız olacak. Hemen oluşturalım şuraya. İçerisine modelimizi yazalım.
Gerçi index değil. Şimdilik böyle kalsın ama bir varsayılanı oluşturmak için bu şekilde bırakalım. Bunun dışında sayfalarımızdan index miydi, home muydu? Bakalım. Evet, burasıymış. <clears throat> Şurası 8'e şey olarak burası yazılmış. Şu alt taraftaki kısımları kaldıralım. Ya da şuradaki chat kısmına mı yazsak? Bilemedim. Neyse. Şurayı da kapatalım. Şöyle bir silelim bakalım neresi gidiyor. Evet, fazla oluyormuş. Bunun alt tarafında yapılmış sanırım bu işlemlerin tamamı. Alt alta düzeni bozmamak için arkadaşlar üretilirken bu şekilde üretilmiş. Şimdi buranın alt tarafını da kaldıralım. <clears throat> Bununla birlikte arkadaşlar burada yorumlarınızı basacağım. Buradan yorum onaylama, onaylamama işlemlerini yapacağız ve buradaki char'ı hareketlendirmiş oluruz büyük ihtimalle. Yani bunu yapmaya çalışırız ya da başka bir şey de olabilir, emin değilim. Şimdi öncelikle şuraya yorum sayısını yazalım. Bekleyen yorum sayısını yazalım. Sitemiz birazcık daha hoş gözüksün yani. Şurayı açtım. Şuraya direkt öncelikle yorumlarımızı getirelim. Biz de sadece sayılara ihtiyaç duyacağımız için hiç şey yapmıyorum arkadaşlar. Direkt bunun içerisindeki sayıyı getiriyorum. Burada da onay 0 olanları alsın. Şurada da arkadaşlar onayları basabileceğimiz bir şey getirelim. Şunun aynısını düşünelim.
Şuna şey diyelim. Count diyelim. Bu da direkt kendisi olsun. Home'umuza geldim. Burada sayfamıza yine verileri gönderiyorum. Daha doğrusu şuraya göndermem lazım. Ne diyelim? Datayı zaten şey olarak vermişiz. Buraya data 1 olsun ya. Data 1 eşittir diyelim. Hemen sayfalarımıza verilerimizi girelim. Yorum sayı olsun. This home model get, gerçi şuradan hemen alalım. Tüm yorumların sayısı virgül. Şunu kopyalayalım, çoğaltalım. Okunmayanların sayısı. Başka yorumlar. Şurasını yukarıya alalım. Burası belki farklı şekilde. Gerçi gerekmez herhalde. Şöyle diyelim. Okunmamış sayı. Bu da yorumlar. Okunmamış yorumlar. Evet. Şu anda herhalde şunları bir entegre edelim. Şuraya sayısını yazacağız arkadaşlar. Ne demiştik değişken olarak? Yorum sayı olacak burası. Bakalım. Tabii ki şuraya p home model diyeceğiz. Home model dediğimiz için front'taki home'a ulaşmaya çalışıyor. Kaydettim. Evet, toplamda 5 tane yorum varmış site üzerinde. Bir de bunun alt tarafına da okunmamışları yazalım. Okunmamış yorum sayısı diyelim. Şuraya 2 tane koyalım. Hemen şuradan ismini alalım. Şuradaki i'yi i'ye çevirelim. Hatta şurayı da i'ye çevirelim.
Okunmamış yorum yok demek oluyor bu. Şuradaki alt tarafındaki view detay kısmını kaldırabiliriz. Bir de şuraya hemen yorumlarımızı basalım. Şurayı bir kapatıyorum. Okunmamış yorumlar diyorum arkadaşlar. Bunları da yorumların listesine atacağız şuralara da. A'ların hepsini siliyorum. Şuraya hemen bir for each açalım. Yorumlar as yorum olsun. Hemen bunları basalım buraya. Okunmamış yorumlar diye kaydetmişim. Şöyle yapalım. Evet, okunmamış yorum olmadığı için burası boş gözüküyor. Hemen şöyle bir kontrol atalım buraya. Count küçükse birden şurası çalışsın. Else diyelim. Yoksa şurası çalışsın. Şuraya da diyelim ki H2 yorum, yeni yorum bulunmamakta. Bir de şuraya 4 yapalım. Çok büyük oldu. Class text center atalım. Tamam. Güzel oldu. Şimdi buraya da yorumun içerisindeki adı kısmını getirelim. Adlı kişi. Şuraya bir tane BR atalım. Şunu alalım yine.
Yorumu diyelim. Şuraya bir tane span atalım. Bir tane style basalım. Şimdi şuradakilerden birini bir sıfıra çevirelim arkadaşlar. Bir inceleyelim. Evet, evet. Güzel. Yorum bırakma tarihi var mıydı? Varmış. Hemen şuraya da tarihi basalım. Evet, güzel oldu. Şuraya şimdi şunları bir div'e çevirelim arkadaşlar öncelikle. Bunların içerisinde çünkü özel linkler atacağım. Evet. Güzel oldu. Şimdi en altına row açayım bir tane. Col açayım. MD 6 olsun. İçerisine buton atalım. Buraya da diyelim ki onayla. Şundan bir tane daha. Şuraya da sil diyelim. Şuraya danger. İkisine birden buton block diyelim. Şunun üstüne style margin top 20 piksel atalım. Ya da padding top olsun. Belki bu daha iyi olabilir. Yani şunlara ikon atalım bir de. E-class fa trash. Bir de şuraya check atalım. Evet. Şunu da success dedik mi? Tamamdır. Çok daha güzel bir görüntü olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bunlara tıkladığımızda Ajax'la onaylama işlemi yapalım ve burayı güncelleyelim arkadaşlar. Yeni buradaki işleme geçmeden öncesinde bu dersimize son verelim. Dersleri 10'ar 15'er dakikalık tutmaya çalışıyorum çünkü. Bir sonraki dersimizde buna tıklandığımda, buna tıklandığımda bir Ajax işlemi yapalım. Ve bunların kodlarını yazalım.
Ondan sonraki dersimizde tüm yorumları listeleyebileceğimiz bir alan yapalım. Ondan sonraki dersimizde de arkadaşlar kontak bölümünü oluşturup bunun da listesini alıp ders serimizi bitirelim. Benim bu dersimde anlatacaklarım bu kadar. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.